Evet, selam dostlar. Şu an tam yeni otobanın İstanbul yönü Orhangazi Oksijen durağındayım arkadaşlar. Aracıma şarj istasyonu ararken yeni yapılan yatırımları gördüm. Bunları size bu video aracılığıyla aktarmak istiyorum arkadaşlar. Tabii burada gördüklerimi biraz şaşırdım ve mutlu oldum. Normalde benim bildiğim Bolu Highway A V M'deki şarj istasyon sayısı en son Shift Delete Hakkı abinin saydığını hatırlıyorum. otuz dört tane civarı bir şarj istasyonu vardı. Bunlar yaygınlaşsın diye zaten beklentimiz vardı. E şimdi de geldiğim bu Orhangazi Oksijen durağında da bu yatırımları gördüm ve bunun benzeri burada yapıldığını da gördüm. E gelin bakın burada şu an hangi markadan kaç tane e, cihaz yapılmış, aynı anda kaç tane elektrikli aracını şarj etmeniz için istasyon yapılıyor, hangi marka kaç kilowatt desteklemiş. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İnşaat daha tam bitmemiş ama yüzde yetmiş bitmiş gibi duruyor. Size şimdi bu cihazlardan ve kapasitelerinden bahsedeceğim. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın, buradan baktığımız zaman şöyle bir dörtlü, burada bir dörtlü, ee, orada bir dörtlü olacağını düşünüyorum. Ve arkasında bir dörtlü daha yuvası, altyapısı hazırlanmış. Orada da bir Z E S istasyonu görüyorum arkadaşlar. Sadece Z E S'ler tekli. Burada yapılan bu cihazların hepsi çift plug girişli. Yani dört, sekiz, on altı, on altıyı iki çarptığımızda otuz iki yapar. otuz iki tane cihaza bir de üç tane de Z E S koyarsak otuz beş tane şarj istasyonu yapar arkadaşlar. Şimdi size bunlara ben yakından bakmak istiyorum. Hangi markalar gelmiş? Burada arkadaşlar bakın. Burada Vestel'in yüz seksen kilowatt destekli iki çıkışlı gene cihazlarını görüyorsunuz. Bakın buradan dört tanesi de böyle arkadaşlar Vestel markasına sahip. Bu görmüş olduğunuz dörtlü de Turgo'nun kendi şarj istasyonu arkadaşlar. Her biri ikili, yani sekiz tane de Turgo şarj cihazı buraya gelmiş. Şu görmüş olduklarınız arkadaşlar, şimdi yaklaşıyorum. Bunlar Astor şarjları. Bunlar da gördüğüm kadarıyla yüz seksen kilowattlık D C şarjlara sahipler. Burada ikisi yapılmış. Burada iki, iki tanesi şuraya yapılacağını düşünüyorum. Bakın hatta şu inşaat devam ediyor. E, bu arkada da bir dörtlü grubu hazırlanmış. Altyapısı bakın. Kabloları yerleri kazılmış. Altyapısı hazır. Bir dörtlü de burada var. Orhangazi Oksijen durağında otuz beş tane aynı anda araç şarj edebileceğiniz yer yapılıyor arkadaşlar. Demek ki bunlar tüm oksijen duraklarında böyle yapılacak. Çünkü memleketimizin geleceği, altyapısı bu konuda çok önemli. E, gerek biz kullanıcılar için, gerek dışarıdan gelen turistler için de bu altyapıyı sağlamalısınız ki daha fazla kişiler buraya gelsin. E, diğer taraftan tabii burada ben Tesla süper şarjları görmedim. E, demek ki Tesla'nın böyle bir yatırım burada yok. E, ama zaten artık bizim kendi markalarımız, bu çok güzel bir gurur. Bunları da artık yapabiliyoruz demek ki. Bakın kendi markalarımız, kendi yatırımcılarımızla bu işleri çözmüşler arkadaşlar. Evet, bu videoyu da böyle bir yer görünce sizinle paylaşmak istedim.
Yani altyapıya yatırım tam hızla devam ediyor. Elektrikli araç desteği tam hızla devam ediyor. Devletimiz de özel şirketlerde bu yatırımlara tam hız devam ediyor. Biz de bu yatırımları kullanıyoruz. Umarım kendi markalarımızın daha çok olduğu bir Türkiye görürüz. Çünkü başka markaları kazandırmak yerine kendi markamız, kendi ülkemiz kazansın isterim arkadaşlar. Sizlere eğer şu an net tam görünüyor mu bilmiyorum, İznik Gölü manzarasıyla buradan veda ediyorum. E, kanalı inceleyebilirsiniz. Kanalımda beğenirseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.